Anamur'da düzenlenen geniş katılımlı konferansta gazeteci yazar Taha Kılınç, Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine yönelik baskı, kültürel yıkım ve sistematik gözetim uygulamalarını sahadaki gözlemleriyle anlattı. Türkiye Diyanet Vakfı Anamur Şubesi Önder ve Eğitime Destek Platformu İşbirliği ile Mersin Anamur Belediyesi Kültür Merkezi'nde düzenlenen program, ilçe protokolü, din görevlileri, eğitimciler, sivil toplum kuruluşları ve çok sayıda vatandaşın yoğun ilgisiyle gerçekleşti. Konferansın açılışında konuşan Anamur Müftüsü Mehmet Fidan, Doğu Türkistan meselesinin tarihi ve manevi açıdan önemini vurguladı.
Anamur'umuzun, Bozyazımızın içerisinden yetişmiş değerli bir kardeşimizi, gazeteci yazar Taha Kılınç Bey kardeşimizi Anamur'da ağırlamak bizlere nasip oldu. Bu yıl Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 1500. Yıl doğum yıl dönümü ve aynı zamanda aile yılı. O coğrafyadaki insanlarımızın yaşamları nasıldır? Aile hayatları, eğitim hayatları nasıldır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 1500 sene sonrasında oradaki İslami yaşam nasıldır? Merak ediyoruz, bilmek istiyoruz. Aslında bu bilmenin ötesinde oralara karşı bir hissiyat oluşsun derdindeyiz.
Taha Kılınç ise Kayıp Coğrafyanın İzinde Doğu Türkistan Seyahatnamesi kitabı çerçevesinde bölgede tanık olduğu baskıları aktardı.
Bütün bu çalışmalarım içerisinde hep bir yerde duruyordu. Fakat Doğu Türkistan'ın bir farkı var. <clears throat> Filistin'in işgal altındaki Filistin topraklarını düşünün. Savaş sırasında Suriye'yi düşünün. Bosna'yı, Çeçenistan'ı, farklı yerlerdeki kriz durumlarını, Afganistan'ı, farklı yerleri, Afrika'yı falan düşünün. Durum ne olursa olsun oralara gidebiliyoruz ya da dokunabiliyoruz. Oradan haber alabiliyoruz. Hatta fotoğraflarla, videolarla maalesef bazı katliamları canlı bile izleyebiliyoruz. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Fakat Doğu Türkistan'ın bir farkı var. Uzaktan uzağa Doğu Türkistan diye bir şey duyuluyor. Ben yıllar boyunca, buradaki eminim birçoğumuz için de böyledir. Doğu Türkistan'da bir zulüm var diye duyuyoruz ama tam olarak bu ne mesela? Yani nasıl bir zulüm var? Sorulardan birincisi, ibadethaneler açık mı? Çok temel bir soru. İkincisi, ezan sesi duyacak mıyım? Biliyorsunuz bir Müslüman beldedeki Doğu Türkistan'da 20 milyon civarında Uygur Türk'ü yaşıyor ve bunların da özellikle eski şehir merkezlerinde %80, %90 yoğunluğu var. Yani ben gittiğim zaman orası hala gerçekten özgürse ya da Çin'in iddia ettiği gibi insanlar baskı falan görmüyorsa, biliyorsunuz Çin resmen böyle dünyaya bir reklam yapıyor. Benim orada ezan sesi duymam lazım diye düşündüm. Mesela şehirden şehire gidilmiyor. İnsanlar bir sürü engellemelerle karşılaşıyor. Acaba dedim biz bunları kendimizde görecek miyiz? Ya orada bir kısmı yok edilmiş.
İkinci bir kısmı özellikle Türkiye'den götürdükleri bazı insanların gözünü boyamak için açık bırakılıyor fakat cami cami değil. Yani müze gibi kapıdan giriyorsun. Hatta bazı yerlerde böyle çorap ayakkabını da çıkartıyorsun. İyice böyle cami olduğu anlaşılsın falan diye. Ama içeride namaz kılma imkanı yok. Camiler ayakta fakat camilikten çıkartılmış, bar yapılmış, otel yapılmış.
Anamur Kaymakamı Kemal Duru ise Doğu Türkistan ve Gazze'deki zulümlerin ortak bir vicdan meselesi olduğunu ifade ederek Türk milletinin mazluma bakışındaki hassasiyeti vurguladı.
Öncelikle şunu söylüyorum. İnşallah Rabbim en kısa zamanda dünya üzerinde her nerede bir zulüm yaşanıyorsa onu bertaraf etsin inşallah. Yüreğimizde tüm Türk milletinin, her bir ferdinin yüreğinde olan dua budur. Şimdi tabii özellikle sosyal medyanın etkisini hepimiz biliyoruz. Ama belirli sebeplerle, belirli saiklerle Doğu Türkistan zulmünü çok fazla göremiyoruz. Evet. Demek ki ekstra gayret sarf ediliyor bunun görülmemesi için.
Program Kaymakam Duru'nun Kılınç'a çiçek takdim etmesi ve yazarın katılımcılarla buluşup kitaplarını imzalamasıyla sona erdi.